Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bursin'in düğün fotoğrafından yepyeni muhteşem bir görüntüyü sizlerle paylaşıyorum. Bu güzel çiftimizden sizler için yepyeni kareler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de Kerem Bursin ve Hande Erçel'in yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.